Öyle başlayalım.
Tamam, evet.
Kıymetli çocuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 30 Ağustos münasebetiyle Atatürk Kupası adı altında düzenlediğimiz bu organizasyona hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir organizasyon, Ayvalık'ta adet haline geldi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir organizasyon olacak. Hem gençler hem takımlar birbirleriyle kaynaşma fırsatı bulacak. Bu sebepten dolayı da ben başarılar diliyorum çocuklarımıza. Tebrik ediyorum şimdiden. İyi olan kazansın diyoruz.